Merhaba arkadaşlar. Yine benimlesiniz. iki bin yirmi üç A Y T matematik sorularına başlıyoruz. Bizimle olmaya devam edin. Çok tatlı bir soruyla karşı karşıyayız. Dikkatli dinleyin. Dikkatli dinleyin, algılayın. Sizi sallandıracağız şimdi salıngaçta. Ne diyor? Ne diyor? Gergin bir iple tavana bağlı şekildeki salıncak bu yukarıdaki görselde verilmiş. Salıncak her eninci salınımında zemine olan uzaklığı logaritma n artı bir birime eşittir. Altını çiz hocam. Bir daha çiz. Her, bakın bir daha söylüyor. Eninci salımında zemine olan uzaklığı, zemin bu gördüğünüz düzlem işte. Şimdi diyor ki mesela birinci salınımda log iki, n yerine bir yazmış, log iki elde etmiş. Yani şu salıncaktaki Esra'nın zemine uzaklığı log iki. Yedinci salınımda Esra'nın zemine uzaklığı log sekiz. Esra'yı ben uydurdum. Esra'yı ben uydurdum. Diyor ki e ne olur? Elinin körü olur. X salınım ile on bir salınım, on birinci salınım arasında x'inci salınım diyeceğiz ona. X'inci salınım ile on birinci salınım arasında yükseklik farkı otuz beşinci salınım ile yirmi üçüncü salınım arasındaki yükseklik farkına eşittir. Aa, şunu unutma. Hocam log n artı biri elimize alalım. Log x'inci salınım n yerine x yaz. Log x artı bir eksi on birinci salınım n yerine on bir yaz. Log on iki farkı otuz beşinci salınımı ile yirmi üçüncü salınım arasındaki fark eşitmiş. N yerine otuz beş yaz. Log otuz altı eksi n yerine yirmi üç yaz. Log yirmi dört. Bitti gitti kardeşim. Bundan sonrası logaritmaların farkı geriye dön. Bölümlerine eşit. Logaritma hop x artı bir bölü on iki eşittir. Aynı çatı altında aşkımız yalanmış yaptım. Bunu da yap. Logaritma ne yaptım? otuz altı bölü yirmi dört. Tamamdır. Logları kaldır. Logları kaldır. X artı bir bölü on iki eşittir. otuz altı bölü yirmi dört. Bu iki. X eşittir on yedi.